Değerli takipçiler, hepinize merhaba. Bu videoda Fatih Yıldırım Hoca'nın hazırlamış olduğu yamuksal bölgede alan bağıntılarındaki içeriklerden esinlenerek hazırlamış olduğum bir genellemeyi, bir ispatı, bir az kullanılan bilgiyi sizlere kanıtlamaya, paylaşmaya çalışacağım. Özetle dikdörtgen içerisinde yerleştirilmiş eşkenar üçgen ile oluşan üçgensel bölgelerin alanları arasında nasıl bir ilgi vardır sorusunun cevabını iki maddede kanıtlamaya çalışacağım. PKL üçgeni eşkenar üçgendir. ABCX değerleri alan belirtir. Bu şartlarda madde 1'de A ve B toplamının C'ye eşit olduğunu, madde 2'de ise işte eşkenar üçgensel bölgenin alanının karesi işte yanlarda bulunan A, B, C alanlar toplamının karesinden A ve B'nin çarpımının 4 katının çıkarılmasıyla elde edilir bilgisini kanıtlamaya çalışacağım. Tabi sabırla izlerseniz güzel kazanımlar görebiliriz. Şimdi birinciyi kanıtlamak için burada yine ek çizimler yapacağız. PQRS bir dikdörtgen olarak verilmiş. Burada alanlara çalışacağım için ilk iş olarak bu PQRS dikdörtgenin QR eksenine göre yansıtılmasıyla oluşan eşini çizmek istiyorum. Sizleri sıkmamak adına direkt şekli çizmeye çalışıyorum. Çizmiş olduğum yeni dikdörtgen ilk dikdörtgenin eşi olarak planlandı. Böyle bir çizim yapabiliriz. Peki açı dağılımına girmemiz halinde şunları yazabiliriz artık. PQL üçgeninde şu taban açısına alfa diyelim. O zaman şurada doğal olarak 90 eksi alfa olacaktır. Renklendirerek çizmeye çalışırsam burada artık simetriden dolayı L'yi şuraya yeni dikdörtgen köşesine birleştirirsem artık bu kurmuş olduğumuz ikizkenar üçgenlerden, eş üçgenlerden güzel bir kanıt görmeye çalışacağız. Peki şu taban açılar yine alfa olacaktır. Eşkenar üçgendeki açılara baktığımız zaman şuralara 60'ları yazmamız halinde açı dağılımına alfaya bağlı sabırla devam edersek İşte KRL üçgeninde açı dağılımına girdiğimizde 90, 60, 150 eksi alfa var. Burası 30 artı alfa gelecektir. Şurası da 60 eksi alfa gelecektir. Burada bütünler açı mantığından buraya da 60 artı alfayı ve yine şuradaki yeşil üçgende şuraya da 30 eksi alfayı yazabiliriz. Peki bu şartlarda artık şuraya bir isim verelim. Buraya diyelim ki T olsun. K'yı T'ye birleştirerek PKT üçgeninin açı ve uzunluklarına bakarak işte alan saymaya çalışacağım. Peki lafı uzatmadan burada eş üçgenlerden dolayı PQL üçgeni ile TQL üçgenler eş olduğundan dolayı eş üçgenlerin alanları da eş olacaktır. Şu alana da B diyebilirim. Peki bu kez C ile gösterdiğimiz KRL üçgeninde alanlar parçalanmıştır. O alanları sabırla isimlendirmek istiyorum. Mesela şuraya Y demiş olsaydım, şu alana Y demiş olsaydım, şu parça alana da Z diyebilirim ben. Peki açı dağılımına girdiğimizde artık bu PKT üçgeni işte T'de 30 derecenin bulunduğu, L'nin de çevrel çember merkezi olduğu bir üçgendir. Şuraya 30 eksi alfayı rahatlıkla yazabiliriz. Yine aynı mantıkla şurası da 30 eksi alfa gelecektir. Bunları rahatlıkla sizler de görebilirsiniz. 30 eksi alfalara bakarak şunu dikkatinize sunmak isterim. PKS üçgeninde mevcut açılar 30 eksi alfa ve 60 artı alfadır. Burada L noktasından işte KT'ye yükseklik çizmemiz halinde yine bu yeşil üçgenin eşini kurabiliriz. Onu gösterip silmek istiyorum. Ondan yararlanacağım. Diyelim ki L noktasından şöyle yüksek çizmemiz halinde, şuraya H dememiz halinde artık burada eş üçgenler oluşmuştur. Onu yazıp orada çalışacağım da şöyle ki PSK üçgenine eş olan işte PSK üçgenine eş olan THL üçgeni kuruldu. THL üçgeni ve buna da yine eş olan KHL üçgeni diyebiliriz. Bu üçgenler eş olduklarından dolayı alanları da eş olacaktır ki biz bunların işte alan olarak alanını A ile sembol etmişiz. A burada ne belirtir? Alan belirtir. Peki şimdi Bunu tespit ettikten sonra da şurada küçük bir temizlik yapmak istiyorum şimdi. Şu yüksekliği buradan kaldırmak istiyorum. Bunu görebildik. Yani burada böyle bir çalışma var. Böyle bir tespit var. Peki şimdi buradan sonra yine şuna devam edebiliriz. Kurduğumuz büyük dikdörtgenin alanı PQRS dikdörtgensel bölgesinin alanının iki katıdır. Bir başka ifadeyle PKT üçgensel bölgesinin alanı, onu yazarak izah etmeye çalışalım. Alan PKT diyelim. Bu üçgenin alanı büyük dikdörtgenin alanının yarısıdır. Büyük dikdörtgenin alanının yarısı da artık PQRS alanıdır. Bu da alan PQRS yazabiliriz. Peki şimdi PKT üçgensel bölgesinde neler var ona bakalım şimdi. Şu alanı yazmaya çalışalım. Basit olarak sayarsak B'lerden 2 tane var. Burada 2B var. Sonra iç bölgede eşkenardan X geldi. Peki az önce bir eşlikten bahsetmiştik. KLT kalite üçgensel bölgesinin alanını sayarsak PSK üçgensel bölgesinin alanının iki katı olacaktır. Yani bu ne olacaktır? 2A olacaktır. Bunu direkt 2A yazabilirim ben. Az önce göstermiştim. L'den yükseklik çizerek. Peki şimdi PKT üçgensel bölgesinin alanını saydık. PQRS dikdörtgensel bölgesinin alanını sayarsak onu da şöyle sayarız yine aynı mantıkla. Yeşilden Adana gelir, maviden Bursa gelir ve yine eşkenardan X gelir. Pembe bölgeden de işte gelen alan C olmuştur. Buraya C'yi yazabilirim ben. Z artı Y de yazsak değişen bir şey olmaz. Buraya ister Z yazalım, ister şimdilik C yazalım ki C'nin artık biz Y artı Z olduğunu biliyoruz. Burada göstermeye çalışalım. Basit sadeleştirmeler yapıldığında şuradan B'lerin birerleri sadeleştiğinde sol tarafta B kalacaktır. İşte X'ler sadeleştiğinde sağ tarafta, sol tarafta 2A kalacaktır. A'ların da sadeleşmesi halinde oradan da bir A daha gidecektir. Kısacası B artı A'yı görebiliriz orada. Peki gerekli sadeleştirmeler yapıldı. Sağda ne kaldı? C kaldı. Bizim yapmak istediğimiz neydi? A ile B toplamının C'ye eşit olduğunu göstermek istemiştik. Böylece bir nolu maddenin varlığını kanıtlamış olduk. Şu anda birin kanıtına değinmiş olduk. Peki şimdi iki nolu cümlenin kanıtını nasıl yaparız konusuna değinmek istiyorum.
İki nolu cümlenin kanıtına girebilmek için yine üçgensel bölgelerin taban ve işte alanları ile ilgili kurmaya çalışacağım. Şurada RL uzunluğuna diyelim ki M birim, QL uzunluğuna da N diyelim. Burada mantık olarak tabanı M ve N olan üçgensel bölgelerin alanlarından yararlanacağım. Burada zaman zemin tasarrufu açısından çıkış noktasını gösterip videoyu sonlandıracağım. Q'yu K'ya birleştirerek şöyle bir cümle kurabiliriz. Merak edenler için işte alan RLK üçgensel bölgesinin alanını işte alan LQK'ya oranlarsak, LQK'ya oranlarsak bu oran M bölü N'ye eşit olacaktır. Yüksekliğe eşit olduğundan dolayı. Peki şimdi küçük bir temizlik yaparak iç bölgede bu kez de dikdörtgende köşegen çizerek oluşan üçgenlerin alanlarını ön plana çıkartmaya çalışsak, yani PR köşegen çizersek yine aynı mantıkla şu cümleyi yazabiliriz. Tabanı M olan üçgenlerden birisi PRL üçgenidir. Diğeri ise PRQ üçgenidir. Bu halde buraya alan PRL yazabiliriz. PRL üçgensel bölgesinin alanı ve paydaya ise PQL üçgensel bölgesinin alanı yazabiliriz. PQL. Değerli takipçiler, buradan sabırla işte alanlara girecek olursak, harflendirerek cebirsel ifadelerde işlemler yapacak olursak, meraklılar için söylüyorum. 3 terimin tam kare ifadesinin açılımına rastlayacaksınız. Ve buradan da artık direkt yazıyorum. Düzenleme yaptığınızda x'in karesine işte ABC toplamının karesinden işte A ve B'nin çarpımının 4 katının farkına eşit olduğunu görebilir, gösterebilirsiniz. Ben kısacası çıkış noktasını şurada temel bilgi olarak sundum. Detaylara daha fazla girmeye zamanım, zeminim olmadığı için burada videomu sonlandırıyorum. Umarım faydalı olmuşumdur. Az kullanılan bir bilgi teoremdi. Daha çok olimpiyatlarda sorulmuş sorularda görebilirsiniz. Ama son günlerde değerli bir hocamızın sorusunda rastladığım için paylaşmak istedim. Umarım faydam olmuştur. Ben Hasan Ata.